O kendi Golgota'sının gerisi doğru olabilir. İnşaat etmesinden rağmen.
Bu güzel tarihi eserimize sahip çıkalım.
Yaklaşık bin iki yüz yıl önce Bagratlar döneminden kalma muhteşem bir tarihi eser içerisindeyiz. Ee, Yusufeli halkının yoğun bir talebi vardı. Kilisenin restorasyonunun yapılması ve turizme kazandırılması ile ilgili. İnşallah kısa zamanda biz mimari projelerimizi hazırlayacağız. Çok güzel bir kilise, turistik açıdan çok e, kıymetli bir eser. E, kısa zamanda ülkemizin turizmine ve ilçemizin turizmine kazandırmayı planlıyoruz. İlçemizde çok sayıda kilise var. E, bu üçüncü büyük kilisemiz. Diğer kiliselerimizin restorasyonu tamamlanmış. E, kaynaklar, imkanlar ölçüsünde bütün kiliselerimizin onarımı Kültür Bakanlığımızın da desteğiyle yapılıyor. Bu kilisemiz de kısa zamanda onarılacak ve turizme kazandırılacaktır.
Şuradan gelmiş işte bu. Sel buradan gelmiş dolmuş işte.
Çaydaş bunlar bak sonradan kapatmışlar bunlar. Bunlar sonradan yapılıyor. Bak sonradan kapan kemer var. Pencereymiş sonradan buraya bu normal.
Ya bak mesela şu üstteki şapel var ya. Bak yine papazın konuştuğu yer. Bildiğimiz anlatılan işte zamanında öğrencileri veyahut da rahipleri yemeklerini buradan atıyorlarmış.
Vay ilginç.
İlk çıkan Katolik, Katolik, ondan sonra Ortodokslar, ondan sonra şeyler, Protestanlar.
Ama siz bana öyle deyin. Tamam mı? Minik bir dinozor kuyruğu kesi bu.
Biz de buraya bir turist olarak geldik, gezdik. Hiçbir bakım ve onarım olmamış. Yetkililere buradan sesleniyorum. Kültür ve Turizm Bakanlığı buranın bakım ve onarımını yaparak turizme tekrar canlandırıp kazandırılmasını istiyoruz.
İlçemizde bulunan üç büyük kiliseden bir tanesindeyiz. Diğer kiliselerimiz gerekli restorasyonları yapılmış ve kültür mirasına kazandırılmış durumda. Ancak burası diğerleri kadar bakımlı bir kilise değil. Tabii ki ilçe halkı olarak herkesi bu kiliseleri gezmeye bekliyoruz.